Siz istersiniz de ben yapmam mı ya? Geç olsun güç olmasın, The Cave ilk on dakikasıyla karşınızdayım. Ben Sinan Akkol, Oyungezer Online'dasınız arkadaşlar. Kaldığım yeri de bozacağım sizin için. Hemen audio'ya bakıyoruz. Audio böyle olursa beni duyamazsınız. Kısalım, kısalım. Back. Start new game. Ağlamak istiyorum ama ne yapalım? Sizin için yapacağım bunu.
Welcome. Don't let my sultry and mysterious voice startle you. For hundreds, nay thousands, nay, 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 tens of thousands of years, people have come to me in search of what they desire most. Few find what they are looking for. Even fewer ever leave. Welcome to The Cave.
The Cave.
That's me, The Cave. Yes, yes, I'm a talking cave.
Bu arada konuşan mağaranın kendisi.
Don't laugh. It makes dating hell. Besides, I have a really interesting story to tell you this evening, so pay attention. It's a story of seven people and a glimpse into a dark place in each of their hearts. But be careful before you judge. There is a dark place in your heart as well. Someday you will find yourself descending my depths in search of what you desire. And you might not like what you find either. But enough about you. This is about them.
yedi karakter var dedi oyunda ama şu ikizleri tek karakter sayıyor. İkizleri seçmiyorum. Kendi karakterim ee, de o seçili olduğu için
Hm, the knight. He is on a quest for a sword of unequaled power and prestige.
değişik karakterleri seçeyim.
But will he find it before anyone else gets hurt?
Oyunun böyle oynandığına bakmayın. Aslında oyun tam bir adventure. Ron Gilbert tarafından e, yapılan bir adventure hem de. Double Fine, sevgili Double Fine tarafından finanse ediliyor. Monkey Island yapımcısı Ron Gilbert tarafından yapılıyor. O Monkey Island seviyesinde değil tabii, ne espriler ne anlatılan hikayeye.
The hillbilly. On this fine night he searches for his true love, but does desire burn too brightly in his heart?
Sevgisi, sevgili, sevgisini arayan... Aa, yürüyüş ne komikmiş. Bunu alalım. Çıp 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 çıp. Yedi karakterle de oyunu bitirince tam hikaye anlaşılıyor. Çünkü farklı bulmacalar çıkıyor karakterlere göre değişen. İkizlerin evinde kalmıştım ben mesela.
Ah, the time traveler. Moving along.
Bunu geçelim.
The scientist. She is on the cusp of a great discovery for all of humankind, and a hundred million lives hang in the balance.
<laughs> Tiplerin animasyonları ve kendileri çok komik ya.
Platform gibi oynansa da oyundaki platform öğeleri hafif. Daha çok hangi eşyayı alıp nerede kullanacağınızı bulmanız üstüne kurulu oyun. Bir şeyleri çekiştiriyorsunuz. Karakterler çok geride kalınca ışınlanıveriyorlar sizin olduğunuz yere. Wow. Wow. Bir atlama zıplamalarda şey var ama kesintilik var böyle, tam şey yapamıyorsunuz böyle.
What? You break it, you buy it. Just saying. I don't think that bridge has been safety tested with more than two people.
Çok yüksekten düşürseniz ölüyorsunuz. Apua.
Careful. If that bridge breaks, there might be no way back up. And by if, I mean when that bridge breaks. <laughs> Who am I kidding?
Ablanın iniş. bir iki üçte hemen karakterler arasında geçiş yapıyorsunuz.
Oh, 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 I hope you're not here to visit the cave, because we, we, we're closed. A gruesome and horrific accident has occurred, and there's no way we can open. No way. I shudder to even describe to you what has transpired. For the nightmares, you know, there is a way I could reopen, allowing you fine adventurers to partake in the unique experience that only the cave has to offer.
Gidi-, gidiyordum az daha.
I just need three small trinkets to sell. Just three. Let me say that number again.
<laughs> Buraya dönmüyor.
Three. Take this giant novelty-sized key. It's cute, isn't it? Open the employee's back entrance. I'm sure you'll find some treasures worthy of the cave's gift shop.
Burayı açamıyor. Heh. Ney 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 ley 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 le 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 le.
<laughs> He is a funny little man, isn't he? I should probably fire him. I think he's dipping into the till.
Hı, geldi bizimkiler arkadan. Şimdi burada şeyin görüyorsunuz mağara duvarı resimleri var. Bu karakterlerin hikayesinin geri planını anlatıyor ama bence biraz güdük kalmış o anlatımlar. Bir resim bir cümle sadece her biri. Orayı açtı. Bunları çalıştıramıyorduk. Bu ikisi orayı tutarken biz de buraya gidiyoruz. Yani öl-, ölüm yok. Öldüğünüz zaman, e, hop yakınlara ışınlanıyorsunuz ama hiç ölmemekle ilgili bir achievement var. O yüzden dikkatli oynamak isteyebilirsiniz. Merhaba.
Uh-uh, there's no dying in the cave. At least not this soon. So much left for them to learn.
Arka planlar falan ba-, bayağı güzel ya. Bu bilim kadınının hikayesini anlatan bir şey. Bu kadar. Biraz daha, e, şey olabilirmiş buralar, değil mi? Detaylı. Hı, kovayı mı alıyorduk bundan? Öyle bir şeyler vardı sanki. Buradan almıyormuşuz. Tamam. Hillbilly'e geçelim. Hmm, tamam, hatırladım burayı. Bunu alamıyorduk galiba. Evet, çarpılıyorduk bunu yapınca.
You know, the truth is, I can't let anyone die in here because of what it would do to my insurance rates.
Direkt alıyorduk diye hatırlıyorum ben. Demek ki direkt almıyormuşuz. Hemen buraya geçelim.
Böyle mouse'a birkaç kere tıklayınca elinizdekini atıyorsunuz. Şu anda atamadık ama. Heh, attı. Böyle bir iki şey var. Hani kontroller çok e, keskin değil. Acaba nasıl? Ben crowbar'ı burada bırakayım. Genellikle bir eşyayı bir kere kullanıyorsunuz. Hmm. Tekrar açalım burayı. Mouse'la çekiştirmek daha şey oluyor. Rahat oluyor. Evet, buradan gidiyoruz buraya. Bulmacalar bu arada ilerleyen kısımlarda giderek şey yapıyor. Bir daha alıyoruz. Ben çaktırmıyorum ama az önce çaktı oyun aynı yere, o yüzden bir daha görüyorsunuz. Bunu nasıl çıkar diyorduk buradan acaba? Hmm. Bunu almamız lazım. Aa, buna dönelim. Evet, bununla açıyormuşuz. Tamamdır. Hemen buradaki sorunu çözelim. Tıt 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 değil tıt. Evet, yürü. Crank milini al yürü. Her şeyi kırdın dostum. Senin hikayene bakalım. Ha, demek ki şey ölmüş bir şövalye, onun yerine geçmiş bizimki. Hemen anlarım ya hikayeyi. Bütün bu karakterlerin karanlık bir yanı var. Ee, onların hikayesini anlatıyor galiba Cave. Şimdi bunun üstüne kovayı koyacağız ki damlayan su bizi bozmasın. Sonra bunu götürüyoruz. Oradan değil. Her seferinde tutunma. Allah Allah. Yürü.
Buraya koyuyoruz. Hot dog machine'den sulu bir hot dog. Hillbillycik. Ha, Q'ya bastığınızda süper güçleri var, ee, şeylerin. Her karakterin. Onları kullanıyorsunuz. Şimdi bu arkadaş mesela, ben süper gücü ne bilmiyorum. Ha, shield yapıyor kendisine. Buradaki çözüm çok basit artık değil mi? Sosisi attık. Bilim ablayısını da getirelim şuraya. Ha ama elektrik fuse'u almamız lazım buradan. Bak elektrik yokken hot dog çıktı oradan. Olmaz. Bug'lı oyun. Animasyonlar falan tatlı. Şimdi önce bu abi daha sos yerken bu abla da aynen. Böylece yolumuz açılmış oldu. Yolumuz açılırken The Cave'in ilk on dakikasının da sonuna geldik arkadaşlar. Ee, nasıl beğendiniz mi bilmiyorum. Bana çok büyük bir tat vermedi oyun açıkçası. Ron Gilbert'ın önceki oyunlarından sonra özellikle bayağı monoton geldi. Ama tabii bu herkesin kendi e, zevkidir. Çok beğenen de olabilir. Diyorum ve aranızdan ayrılıyorum. Evet, bir sonraki ilk on dakikada görüşmek üzere. Hoşça kalın.